Uzun zamandır Sercan abimiz bizi bekliyordu. Kendisi 150 bin ağır bakımı yapacağız. Aracımız 150 bin kilometrede. Aracımız Opel Insignia B Grand Sport arkadaşlar. Bu araçta ağır bakım yapılınca yani kendini emniyete almak için aracımızda bazen ses yoğunlaşıyor, bazen hiç ses gelmiyor. Onunla alakalı bunu sökeceğiz. Aracımızın plakası da burada. Araç sahibine selamlar. Sercan abimize. Evet arkadaşlar, aracımızı sökeceğiz burada. Neyini yapacağız? Motoru aşağı alacağız. Filtreyi sökeceğiz. Komple aşağı alacağız. Son videomuz dedi ama Sercan abimizi kırmadık. Abicim dedik, başlık bu sefer yabancı olsun. Yabancı insanlara gösterelim. Yurt dışına gitsin arkadaşlar. Burada da amacımız insanlara bir şeyler göstermek. Evet Onur, bas marşa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şeklinde sesimiz 150 binde kilometresi. Aracımızın stop et. Evet, aracımızın kilometresini de gösterelim burada. Yağ bakımını da geldiğini göster Onur. Gördün mü? Onur sökecek herhalde bunu. Evet arkadaşlar, kilometreyi gördük. Aracımızın motoru indireceğiz. Kulaklardan sökeceğiz. Buradan alacağız. Bu aşağıdan alacağız. Direksiyon mafsalından sökeceğiz arkadaşlar. Aracımızın suyunu boşaltacağız. Antifrizini. Hangi parçalar değişiyor onları da göstereceğim ben size detaylı. Aracımızın sahibine selam olsun buradan Sercan abimize. Evet, bir bismillah diyelim. Ya Allah bismillah. Başlayalım. Bakalım nereleri dağıtacağız. Nereleri toparlayacağız. Ne zaman marşına basacağız. Bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kaldır kaldır kaldır. Alttan alıyoruz. Evet, buradan bu şekilde alttan doğru bu şekilde çıkıyor aracımız. Onur, ne yapıyorsun orada Onur? Az daha kaldır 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 kaldır. Yavaş yavaş gel Onur. Gel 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 daha. Hortumu al oğlum bek. Evet, koca motoru aldı. 1636'yı. Onurcuğum, niye video çektik biz yine ya? Dayanamadık.
Ya onu niye çektik lan video? Müşterimiz istedi değil mi? Onurcuğum eline koluna sağlık kardeşim, öğrenecek bu işi. Bu Türkiye'de bir numaralı Opelci olacak. Evet arkadaşlar, Insignia Bey'in şanzımanındaki olayı farklı. Gördüğü şekilde Insignia B şanzımanı daha bir farklı bir versiyonu var. Aracımızı toparladık. Evet. Dağıtma işlemlerini yapacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Tabii ki dağıttık buraları. Birçoğu videoda da var. Başlıklarımız artık İngilizce olacak. Buradaki kuruma dişlerini sökeceğiz. Temizleyeceğiz. Temizliği nasıl oluyor? Aracımız bu şekilde temiz tava yaptık. Karteri temizleyeceğiz. Bakın bu şekilde şanzımanımızı ayırdık. Manifoldu temizleyeceğiz. Bu şekilde gördük. Burada bir değerli takipçimiz var. Abicim hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, iyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Aracın neydi abi?
Opel Astra 1.6 136 otomatik olan.
Ne? 136 beygir. Aracında ne şikayet vardı abi?
Yeni aldık.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Senin tecrübelerine istinaden getirdik. Şöyle bir sürüş yapmanı, test yapmanı istiyoruz. Neye ihtiyacımız var?
Allah razı olsun.
Bakıp bakımlarını yapmanı rica edeceğiz.
Aynen. Çok sağ ol abicim.
Sen de sağ ol, ellerine sağlık şimdiden.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, aracımızı abimizi gördük. Aracına da bakacağız onun. Hatta canlı bir çekim oldu. Güzel oldu. Bu şekilde dağıtımını yapacağız. Onu sök. Getir 13'lüklerden varsa. Sök sök. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık güzelce. Bakın burada pislikler falan, burada kusan yağlar var. O da normal. Temizliğini görüyorsunuz. Burada şimdi zincirini takacağız. Zinciri takarken zaten birçoğu videolarda da var. Bu yabancı başlık koyduk buna insignia olarak. Burada görüyorsunuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Montajını tabii ki gösteremedim tek başıma olduğum için. Zincirini taktık. Burada yağ pompasının dişlerini, zincirlerini değiştirdik. Bakın. Bu şekilde burayı da değiştirdik. Zincirimizi değiştirdik. Burada söktüm. İnceleme yaptığımda bakın görün. Şöyle şöyle zoomlayalım bakın. Gördünüz mü? O tarafa vurmuş. Yan tarafa vurmuş. Şimdi vurduğu yeri de göstereceğim size bakın. Şöyle zoomladık. Bu da öbür tarafın iç tarafı. Yani iç tarafta buraya vurmuş. Kuruma dişlisinin tam bu içinde bakın. Biraz şöyle ha.
Bugün
Evet, temizliğini yaptık. Diğer videolarda da biliyorsunuz zaten.
camisinde 75'lik bir dedenin, Laz dedenin cenazesini kıldı.
Dememe şekil yok.
Adam uyanık.
Şimdi güzelce toparlayacağız. Temizliğini yaptık. Buranın temizliğine çok dikkat etmeniz lazım.
73 sene
Bu şekilde buraları temizledik.
8 ay
Buralarda komple temizledik.
yağmur
Evet, bir zincirimizi daha toparlıyoruz yavaşça.
düşük aldı. Ömrünün bitimine birkaç ay kala iyice bir toparlamış kendisini.
Şöyle detaylı bir gösterelim.
Bir bakıma girmiş, manevi bakıma. Allah dostlara şak kadar yapışmış. Ne olur demiş, benim geçmiş itibariyle çok eksiklerim, bütçe açığım var. İstemediğim işler oldu bitti. Sizin desteğinizle, sizin yönlendirmenizle, sizin tavsiyeleriniz ile Rabbime kavuşmak istiyorum. Lütfen bana yardımcı olun demiş. Adam.
Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık güzelce bakın. Kartelin içini güzelce temizledik. Yağ pompasının üstünü temizledik güzelce. Burayı sıktık, paleti taktık. Güzelce oraları temizledik. Balata spreyle güzelce peteklerini de temizledik. Üst tarafını da temizledik tinelle.
Bunlar değil mi ya?
Onur, bir balata sprey daha ver. Şu kısımda biraz bakalım aynı. İçeri biraz pislik duruyor. Orayı da temizleyelim. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptık. Bu şekilde karteli takacağız. Bir bakalım, karteli takıp aşağı volantı molantı takacağız. İç tarafı da temizliğini yapmak lazım. Bir bakalım onu da. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Montaj esnasında dikkat etmeniz konulardan biri tesisatı. Aracın tesisatına çok dikkat edin. Burada kayış sistemi bu şekilde geliyor. Kasnakları mutlaka sıkmayı unutmayın. Burayı toplarken dikkat etmeniz lazım tesisatları. Burada jacklarını görüyorsunuz orijinal şeklinde. Yani motor dağıttığımızdan hiçbir şekilde orijinalliği bozulmuyor. Bakın gösteriyorum burada. Her şey yerli yerinde. Orijinal soketleri. Burada pompa, kamera sistemi dediğimiz şarj dinamosu. Yani bunları yaparken orijinal cırt kelepçesine kadar kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten önceden tesisatımızda bir sıkıntı vardı. Somunlarını da değiştirdik. Burada arkada tesisatını görüyorsunuz. Burada beyine yazılım olduğu için aracımızın partikül sorunu vardı. Onu da çözdük aracın. Şu an aracımızın motoru üstüne atmaya hazır ettik. Biraz mola verdik. Biraz buraya toparlayayım dedim. Çünkü üstüne atıp yarın marşına basacağız.
Şanzımanın üstündeki bunu arkadaşlar, bu start stop'ta 7 kilometrede aşağıda düştüğünde bu şanzıman farklı. Insignia B'lerde bu farklı. Bu kendi start stop'ta yağ basıncını ayarlıyor. Basınçlı. Burada da zaten hava alma yeri var. Çünkü bu türbündeki yağ basıncı buraya geliyor. Buradaki start stop yani takviye, yani aracı dengede tutan bir tüp dengesi, basınç tüpü. Şanzımanın üstünde arkadaşlar. Zaten burada şanzıman yağını da gördünüz nasıl değiştiğini. Burada da seviyeyi kontrol ediyor şanzıman yağını. Bu şekilde toparladık. Aracımızı orijinal şekilde kompresör devreye girdi. Evet, ya Allah bismillah diyelim. Aracımızı şanzımanın üstüne atalım arkadaşlar, motoru komple bakalım. Bu arada biraz kendimi göstereyim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu meslekte yetişecek insanlar zor buluyoruz. Bakın bu saatte olmuş. Hala tek başıma çalışıyoruz. Burada Onur kardeşimize elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu işte 5-6 sene sonra bu işler ne olacak? Usta bulamayacaksınız. Veya da yetişmiyor. Nasıl yapacağız? Buna göre bir devlet ele atması lazım bu konuda. Çünkü biz 5 sene 10 sene daha yaparız ama biz öldüğümüz zaman bizim yerimizi gençler almamız lazım arkadaşlar. Bu yüzden gençlere bu işi öğretmemiz ve aşılamamız lazım. Sanayide eskisi gibi kötü ustalar yok arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir üstüne atalım. Ya Allah bismillah bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir süreçte bitirdik Insignia B aracımızı. Aracımızın ilk marşına basacağız. Neler yaptık? İç temizliğini yaptık. Birçoğu videolarda da gördünüz. Aracımızı bitirdik. İlk marşını duyalım. 5.40 yağını koyduk. Şanzıman yağını değiştirdik. Aracımızı düzgün şekilde toparladık. Aracımızı yaptık. Bakalım marşına basacağız. Neler olacak? Bize, ben de merak ediyorum ilk marşı nasıl yapıyor? Nasıl bir ses var? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, aracımızı bitirdik arkadaşlar. Burada bu şekilde görüyorsunuz. Evet, bas. Evet arkadaşlar, aracı bir sohbet. Aracımıza 5.40 yağ koyduk arkadaşlar. Aracımızı bitirdik. Aracımızın klima gazı ve su kaçak testi yapacağız. Otoban testine çıkacağız. Ondan sonra bir bakalım ne var ne yok. Bir daha bas. Evet. Gördüğün şeklinde her tarafını toparladık orijinal şeklinde. Buralar orijinal şeklinde toparladık. Buraya bir tane vida takacağız. Bunu da gören arkadaşlara selam olsun.
İstop et. Bas. Evet. Bir aracımızın daha sonra bitirdik. Bir otobana çıkalım, bir bakalım. Neler var arkadaşlar, bir görelim.